Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben UAsman. Arkadaşlar bugün C X dört silahıyla bir tanıtım videosu çekeceğiz. Daha önce de belirtmiştim, C X dördün bana ejder deseni çıktı. Gördüğünüz gibi harika bir deseni var. Bu, bu silahı test edeceğiz arkadaşlar. Bence dehşet bir silaha benziyor. Batuhan, gördün mü silahımı?
Gördüm abi, inanılmaz bir şey ya.
Çok yahşi bir şey değil mi?
<laughs> Fena.
Hadi o zaman onunla biraz turlayalım.
Turlayalım abi.
Evet arkadaşlar, test etmeye başlıyoruz.
Katil avcısı.
Katil avcısı. Dürbünü çok iyi yalnız bunun. Ome, ome, omega dürbünü var.
İntikam.
Uza.
İki kişi.
Oo, dehşet saçıyorum şu an. Dehşetten kastım iki adam vurdum.
Neredesin abi?
Oo, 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 oo. Şu an dehşet saçıyorum ben. Sen benden misin şu an Batuhan?
Neredesin abi sen? Yok abi, düşmanım.
Beş. Düşman mısın?
Aa <laughs> evet.
Neredesin? Aynen, düşman mısın? Benimle göz göze gelme.
<laughs> Adres ver abi.
Lan lan lan. Lan oğlum lan. Şöyle koşalım kendilerine.
İntikam.
İntikam, intikam, intikam. Ya arkamdan vurma lan, arkamdan vurma lan. Bak arkamdan vuracak seni şimdi.
Abi balon mu yapıyor?
Ah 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 ah.
C değil abi.
Aha, öldürdüler beni.
Katil avcısı.
Düşman burada ne var? Alın size.
İki kişi, üç kişi.
Hain düşmanlar.
Kasap. Seri katil.
Osman yardırıyor.
Yalnız var ya bu, bu C X dört çok dehşet vahşet bir şey.
Abi aldım silah.
Artı, artı beşini düşünemiyorum yalnız.
Abi bu ne, bu ne böyle?
Tam kafadan. İki kişi.
Ya.
Üç kişi. Kasap. Seri katil.
Ah be, enerjim yoktu ki.
Oho. Baron yardırıyor.
Bunlar hep bal işte ya.
Bal değil abi, baron.
Ya daha önümdeki adamı vuramadım ya. Düşman buralara doluşmuş hep düşman. Hain düşmanlar.
Ay.
Ah be, ah ulan be.
Lider katili. İntikam.
Nereye?
Abi iki turlattırmadım bırakmadın ya.
Üç kişi. Kasap.
Ah be.
İnanılmaz, inanılmaz.
Ah ulan ah. Enerjim yoktu ki zaten. Ah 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 ah.
Ya yanındaki adam abi bakta kaldım ya. Bakta kaldım ya. O neydi kız?
İki kişi.
Lagda kaldım ben ya. Oo, lagım uçmuş.
İyi.
Ah be.
Lider katili.
İki kişi. Üç kişi.
Ufuk abi görünmüyorsun hiç.
Asist kralı.
Ya Allah'ım, saçma sapan ölüyorum, bu bağlantı beni mahvetti ya.
Asist kralı.
Kardeş ortalarda gezinme kardeş. Seni harcarlar.
<laughs>
İki kişi.
Abi hiç görünmüyorsun ki.
Ah be.
Ah be.
Sen hayırdır kardeş bizim...
Lider katili. Üç kişi.
Ya bıçak atacaktı bana ya, bak Allah'ına ya.
<laughs>
Yanlış adama bulaştı o şimdi.
Ona böyle yapacağım. Birader bir bakalım.
İki kişi.
Yalnız ben onun ismini işte böyle aldım, uyandırayım. Ah be, ah ulan Necmi.
Aa!
Ya adamın yanında mal gibi duruyoruz ya harbiden ya.
Abi arkandaydım, arkandaydım, arkanda. Takip ediyordum seni.
İntikam.
Adam beni arkamdan vuramadı odaya la.
Üç kişi.
Ya üç can, üç, üç. Başkasını öldürmem abi.
Kasap.
Ah be. Ah ulan.
Maçı kaybet.
Ya var ya, siz dua edin de bizim ayağımız kaydı ya. Şekilsiniz ya. <laughs> Evet arkadaşlar, C X dört gördüğünüz gibi yükseltilebilirse eğer, yani yükseltebilirseniz eğer güzel bir silah. Sekiyor biraz ama yani yükseltince hem sekmesi azalır, tepmesi azalır, azalır. Hem de bence canavar gibi bir silah. Sence nasıl? İyi mermiydin sen Baron?
<laughs> Acı yerden konuşuyorum abi, on numara silah. Hasanlar basabilir. Ba- Baron onayı.
<laughs> Evet arkadaşlar, Baron'a bana eşlik ettiği için teşekkür ediyorum. N V A Baron'a. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.